Şimdi Android uygulamamı açtığımda ki ekranı değiştireceğim. Bu ikinci yaptığım zemini getireceğim. Bunun için Android manifest.xml'e geliyorum. Burada gördüğünüz gibi Activity diye bir bölüm var. Burada aslında main activity, şurada gördüğümüz main activity'yi adresliyoruz. Bunun gibi bir tane daha class açıp o class'ı da zemin 2'yi gösterip burada da onu işaret edeceğim. Önce buraya bir class açarak başlayayım. New class diyorum. Buna da ne diyelim? Main act 2 diyelim, uzatmayalım. Finish diyorum. Açılıyor. Şimdi hemen main activity'den kopya çekelim. Extends activity diyor. Aynısını burada da yapmam gerekiyor. Şimdi bunlar tabi Java kavramları. Bunları bilmeyen arkadaşların bu konulara bakmasında fayda olacaktır. Basitçe anlatmam gerekirse ben şunu söylüyorum. Benim bu main act dediğim class activity denilen class'ın metotlarını kullanabilir. Onu import ederek, extend diyerek bu şekilde çağırabiliyorum. Nitekim şimdi override implement method deyip on create metodunu kullanacağım. Tıpkı main activity'de olduğu gibi, onCreate metodunda olduğu gibi ben de onu bu şekilde kullanabiliyorum. Burada zemini set content view deyip r.layout'tan nokta zemin 2 deyip bu zemini almış olduk. Şimdi gidip Ctrl S deyip save'ledikten sonra manifestoya manifest.xml'e gelelim. Burada aynısından bir tane daha oluşturdum. Bu sefer alttakini main act 2 de demem yeterli olacaktır. Bunu giriş launcher olarak bunu kullanacağım. O zaman bunu değiştirmem gerekiyor. Bunu default diyelim. Pardon. Default diyelim.
Ve şunları tabii koymam gerekecek. Şimdi şurasını da değiştirmem gerekiyor tabii. Alttakini kullanacağım için bunu verdiğim isim neyse onu verelim. Com ibrahim nokta android nokta merhaba dünya demiştim sanırım. Hemen bir kontrol edeyim. Şöyle üstüne geldiğim zaman com ibrahim merhaba dünya main activity nokta java diyor. Merhaba dünya nokta main activity, şunu yanlış yazdım. Main activity. Şu şekilde yaptığım zaman doğru olmuş oldu. Kontrol ediyorum. Tamamdır. Bunu yaparak artık giriş ekranının zemin 2 olmasını sağladım. Şimdi bir çalıştıralım programımızı. Run diyelim. Bir yanlışlık yapmadıysam eğer. Buradan konsol ekranı gel. Neyse, konsolu açmakla şimdi vakit kaybetmeyeyim. Şurada geldiğinde açılış ekranını görelim. Görmüş olduğunuz gibi programda artık açılış ekranı zemin 2 oldu. Bu yani bir uygulama açtığımızda açılış ekranı gelir, daha sonra uygulama gelir ya. Aslında onu yapmaya başladık. Belirli bir zamandan sonra ya da bir tıklamadan sonra tekrar diğer zemine geçeceğiz ya da başka aktiviteler yapacağız.